Şimdi bugün camimizin açılışı oldu. Tören yapıldı. Burada temel atma töreni yaptıktı. Aynı o neşe bugün daha çok mutlu oldu. İnsanların buraya gelip bir araya gelmesi bize mutluluk verdi. Böyle bir manevi caminin yapılıp köyümüze <clears throat> bir eser bırakmamız tabii ki bana da bir mutluluk verdi. Gerçekten ben ondan çok mutluyum. Burada tabii çok emeği geçen insanlar var. Sivil toplumdan olsun, kurumlardan olsun. Bu başta valimiz olmak üzere özel idare çok yardım etti buraya. Yani hem maddi hem manevi olaraktan çok yardımlar oldu. İnan onların da çok teşekkür ediyorum. Onlardan da Allah razı olsun. Köyümüz halkı da işte yine yalnız bırakmadı bizi. Hem maddi hem manevi. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Köy halkına, Topardıç köy halkına, gençliğine, yaşlısına kadar hepsi elinden ne geldiyse yaptılar. Bunu da böyle gördün ya işte bugün açılışta Sayın Valim geldi, işte müftü geldi.
Biraz camiden bahsedersek kaç metrekarelik alanda?
Oraya geleceğim. Şimdi onlar falan da geldikten sonra daha çok böyle insanların katılımı daha neşelendi insanlar. Bu camimizin metrekaresi 15'e 15. Kaç metrekare yapıyor? Ben çok matematiği hemen birden yapamam da.
150-200 metrekare.
320 metrekare mi yapıyor?
Öyle öyle aşağı yukarı.
Böyle bir şey oluyor herhalde. Gördüğünüz bu katılım hepsi aldı cami. Hatta arka tarafta biraz daha yerler vardı değil mi?
Evet. Kaç kişilik tahminen? 400.
400 kişi var artık.
400. 4 minareli.
Üst katta var.
Hı.
Minaremiz gördüğün gibi 4 tane minaresi var.
Evet.
Bu bölgenin camisi aşağı yukarı, yani buralarda yakın bir yerlerde böyle bir cami yok.
Yok.
Bolu'da da yok. Bolu'nun yakınında da yok. Yani Adapazarı dahil, İzmit dahil, Ankara'da, İstanbul'da var da.
Hı. Evet.
Ama bu aralarda yok. Tabii bundan da çok biz mutluyuz.
Evet.
Böyle bir değişik bir mimari buraya Topardıç köyüne Müftü Bey de söyledi ya.
Evet.
Buraya değişik bir mimari, değişik bir caminin olması da çok güzel olmuş dedi. Bölgenin camisi oldu diye.
Hı hı.
O da doğru yani. Bundan biz çok mutlu olduk gerçekten. İnşallah geleceğin 100 yılına gelecek çoluğumuza çocuğumuza iyi bir eser bıraktığımı düşünüyorum. Burada Cenab-ı Allah'ın bize ibadetler, rahatlık böyle ne bileyim ferahlık yapmayı nasip etsin. Cenab-ı Allah'ım hayırlara vesile olsun inşallah.
Evet, inşallah.